Merhaba, ben Zeynep. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel esmer pirinçli, kestaneli, badem ve üzümlü bir e, pilav e, yapacağım. Beraber yapmak için mutfağa geçebiliriz. Bugün size çok güzel bir pilav tarifi vereceğim. E, elimde uzun, ince ve esmer pirinç var. E, bu pirinci kullanacağım. E, dün hazırlık yaparken dedim bunu nasıl yapayım, e, nasıl sunayım izleyicilerime. Ee, ve kış mevsiminde, şu anda biz çekim yaptığımız gün kış mevsiminde olduğu için elimde güzel kestane vardı. Kestane katayım dedim. Tıraş badem ve e, kuru üzüm katarak e, çok güzel bir pilav e, yapayım istedim. Öncelikle bademleri, tıraş bademleri birazcık tavada kavuracağım. E, iki yemek kaşığı kadar tıraş badem koydum. Yine her zamanki gibi ölçüleri videonun sonunda veya yorumlar kısmında görebilirsiniz. Bunun biraz rengi değişsin istiyorum. bir bölü dört bardak kuru üzüm var. Fakat şöyle bir şey yaptım. Kuru üzümü dün geceden yine bir bölü dört bardak, yani çeyrek bardak suyla ıslattım. Böylelikle üzümler suyu içine çektiler ve yumuşadılar. Ben o şekilde kullanmayı kuru üzümü daha çok seviyorum. Size de eğer hatırlarsanız o şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Kestanelerimi de şimdi küçük parçalara ayırayım. Benim elimde büyük kestane vardı. Burada yedi tane kestane var. Daha küçük kestane kullanırsanız sekiz tane falan da yeterli olacaktır ya da on tane yeterli olacaktır. Ben pirinci de bir fincan ölçüsü kullandım. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Kahve fincanı göstereyim de hatta. Bu ölçüyü kullandım. Bu uluslararası kap ölçüsünden ve bir çeyrek kadar daha fazla. Türkçe'de maalesef standartlaşmış bir ölçü birimi yok bardaklarda, kaşıklarda. O nedenle tarif verirken e, ben zorlanıyorum. Biliyorum ki e, bu işi yapan, paylaşan, e, diğer e, çekim yapan meslektaş diyeceğim, pek e, <laughs> meslektaşlarım da zorlanıyor. E, ümit ederim dilde bir standartizasyona gidebiliriz ve bir bardak dediğimizde bir bardağın kaç gramlık bir bardak olduğu e, herkesin ortak çabasıyla belirlenebilir ve böylelikle karışıklıkların önüne geçilebilir.
Badem kavrulurken biraz yağını veriyor. Kokusu çıkıyor, e, ve güzel bir aroma veriyor. Bademlerin rengi hafif döndü. Şimdi yağı ve kestaneyi de ekleyeceğim. Tereyağı erittikten sonra, e, pirincinizi koyup onu da biraz, e, kavurabilirsiniz. Ben eskiden bu kadar fazla tereyağı kullanmazdım. <laughs> Ama evde isyan çıktı. Eşim ve çocuklarım pilavı çok yağsız yaptığımı söylediler. O yüzden miktarı arttırdım. Ama bana kalırsa, e, bir dolu yemek kaşığı yerine yarım yemek kaşığı tereyağı da işinizi hayli hayli görür. Tabii çocuklarınız, eşiniz ya da misafirleriniz ne derler onu bilemem. Kestaneleri de ekliyorum. Kestaneler de suyu ilave etmeden önce biraz kavrulsunlar. Kestaneleri de dün fırında pişirmiştim. Tuzunu ilave ediyorum. Üzümleri koyuyorum. Ama koymadan önce bir kere daha çevireceğim. Üzümün tatlı kokusu çıktı. En son olarak iki bardak su koyacağım. Çünkü benim bu kullandığım pirince iki bardak, iki ölçü su ilave etmek gerekiyor. Üstünü kapatacağım ve kısık ateşte, e, normal pirinç pilavı pişirir gibi pişireceğim. Sizin kullandığınız esmer pirinç ya da, e, kullanacağınız esmer pirincin ölçüsü farklı olabilir. Onun için de, e, kullandığınız ürünün paketine bakabilirsiniz su ölçüsü için.
Kapağını kapatıyorum ve yirmi dakika içerisinde pilavım hazır olacak. Şimdi, e, her, hemen her pilavda olduğu gibi bunu da üzerine temiz bir bez, kağıt havlu koyarak dinlendirmeye alacağım. Dinlendikten sonra da servis edeceğim. Ben, e, bu pilavın yanında, daha doğrusu <laughs> fırında, e, brisket yemeğim var. Brisketin yanında bu pilavı düşünmüştüm. Siz de tavukla, hindiyle veya et yemeğinin yanında, e, servis etmeyi düşünebilirsiniz. Şimdilik pilav dinlensin. Bu arada ben briskete bakayım. Brisketin tarifi de yine Zeynep ile Evde Yemek YouTube kanalımda olacak. Pilav dinlendi. Çok güzel. Gerçekten görüntüsü, kokusu muhteşem. Şöyle bir karıştırıyorum. Sayın kameraman, siz de yakından çekerseniz bu güzelliği. Pilav hazır. Yanında, e, tercih ettiğiniz bir etle veya sebze yemeğiyle servis edebilirsiniz. Afiyet bal şeker olsun.